Öyle diyorum, Allahu Teala'nın son seslenişi ve herkese gönderdiği son mektubudur Kur'an-ı Kerim. İnsanlar kendilerine uzaktan bir mektup geldiğinde ya da bir, bir ihbar geldiğinde ona nasıl pür dikkat, ilgi gösterirlerse Allahu Teala'dan gelen mektuba da hiç olmazsa o kadar ilgi göstermelidirler diye hani biraz yürekleri hoplatan bir cümle olsun diye ifade ediyorum. Yani cep telefonlarımıza mesajlar geliyor Kerem Bey. Aslında mesela bayram günleridir, kandil geceleridir filan, kimden geldiğine bakarsınız. Aslında ne dediğini de biliyorsunuzdur. İşte bir bayram tebrikidir filan diye, ama siz gene o mesajı açar, okursunuz. Sonra da o mesaja bir cevap verme ihtiyacı hissedersiniz. E ben söylüyorum kardeşlerime, açılmamış ve okunmamış altı bin iki yüz otuz altı tane mesajınız var. Üstelik bu mesaj Allah'tan geliyor. Bir arkadaşın mesajı kadar kıymeti yok mu bunun? Neden açıp okuma ve mesajda bizlerden neler isteniyoru öğrenme ihtiyacı hissetmeyiz? Hissetmiyoruz işte. Onu anlamadan okumayı yeterli görüyoruz ve ısrarla ve inatla anlamayla alakalı çağrılarımıza bazı insanlar çok sert ve olumsuz tepkiler veriyorlar. Çok basit. Söylemek istediğimiz şu: Allah sizi muhatap kabul etti ve size bir mesaj gönderdi. Ve o mesajın ne olduğunu anlamak Allah'a yönelik bir sevginin ifadesi olmayacak mı? Daha nasıl seviyorsunuz ki mesajına bile bakmıyorsunuz? O anlamda bir mesaj ve anlamayla alakalı ironi olsun diye kardeşlerime onu ifade ediyorum.